Hasta abi oyun. Bir saattir seni burada bekliyorum ya abi.
Ee, görev yapılmıyor ki sen orada beklesen ne olacak? Hiçbir şey değişmiyor ki. Gelin gelin takım, gel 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 gel. Gel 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 gel. Hemen aşağı inelim. Aşağıdaki M yirmi dördü de almak isteyen alsın. Çıkalım buradan. Olay bu ya. Alacaksın abi. Hemen çıkacaksın yukarı, M yirmi dördü ala, şey alacaksın. Bombayı siz mi attınız?
Hayır abi.
Yok abi.
Bomba var burada. Şey, adam var burada.
Ne taraf abi? İşaret var mı?
Bu tarafta bir yerde ya.
Geldim ben de.
Adam orada değil mi?
Burada burada. Hem de iki üç kişi.
Tamam bekle.
Ben bayağı bir geldim.
Beraber oynayalım abi.
Fark et.
Ama bayılma.
Önüme geldi. Bu bir baygın bir.
Bombaladım. Dikkatli oynayın ama kanka.
Abi nereden sıkıyor?
Yapmayın o hatayı ya.
Önümdeki baygın.
Kaldırmaya oyna. Kaldırmaya oyna. Abi kimse kaldırmaya niye oynamıyor?
Uygar.
Baygınımız var bak, alo.
Merdivenden çıktı Uygar.
Abi adamlar tutuyorum şu an size.
Abi burası çok dolu. Ben gelemiyorum oraya. Tamam abi.
Adamlar gelen
Birine vurdum ama orada bir şeye vurdum ama. Molotof salladım oraya.
bomba attı abi bize.
Abi arkaya inme.
Bir tane daha baydım, oyna. Baygınlarımı çektim. Üst katta o da.
Abi.
Gittiler. Başka takım geldi.
Bura bitti de.
Başka takım.
Tamam. Üst katta başkasıyla çatışıyor başka takımda.
Oğlum tamam, başka takım geldi. Şurayı tutun.
Geçtim o tarafa.
Biri benimle oynasın.
Geldim abi, ben arkandayım neredeyse.
Önümde adamlar.
Bombaladım abi, gitme oraya.
Ben içeri bomba atıyorum.
Bombalayın, rushlayalım. Üst kattalar.
Üst katta. Tamam.
Abi bunlar buradan atlayabilir. Ben burada duruyor mu?
Yok yok, durma. Hep birlikte oynayın, hep birlikte oynayın.
Üstümüzde.
Dört kişi bunlar.
Aynen üstümüzdeler.
Bomba var abi, bomba var, bomba var.
Bomba var, bomba var, bomba var. Dikkat et aynı.
Bir bomba bulsam alacağım da bir tanesini.
Bombanız var mı başka?
Yok abi.
İki tane var bende, gel.
Ben üst kattayım abi ben. Biri önümde çaprazımda. İki kişi önümde.
Tamam.
Bomba.
Girdim ben de. Dikkat et, kolon var. Kitleyim. Sabırlı oyna, sabırlı oyna. Bayılma, bayılma, bayılma.
Hayır mı?
Tamam tutuyorum.
Geldi geldi, adam geldi, adam geldi. Son bir abi, son bir.
Laf kaldı. Biz baygınız abi.
Tamam, baygınları tutmaya gidiyorum. Tut sen.
Tamam sen.
Abi bunlar bitti galiba burada ya.
Yok hayır iki. Bay şey canlıya koşuyor olabilir.
Var var. Var. Bir kişi var.
Helalsin abi.
Bitti hepsi herhalde. Helalsin be abi.
Emre abi bay.
Eline sağlık.
Pardon pardon pardon.
Groza var bunda.
Ya bu oyun takım oyunu işte. Bu oyun takımcı oynadığın zaman bir işe yarıyor. Takımcı oynayamazsan bitti yani.
Groza'yı alayım mı? Alacaklar mı Groza'yı?
Almak isteyen alsın.
Allah.
Ben istemiyorum. Benim bombam yokmuş hiç.
Önümü üst altımızda olabilir.
Araç gördüm solda bir tane. Altımızda adamlar olabilir. Alta oynadım. Yine araç değil değil mi o? Kaldırma noktasına araç sandım ya. Güzel. Yan nişangah bulamadım bir tek.
Burada buggy var.
Aracımızın üstü açık olması dışında hiçbir sıkıntımız yok. Aa, adamlar sağda motor. Tara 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 tara.
Motor gidiyor, sağdan motor gidiyor.
Tara tara sana oğlum, tarasana lan.
Abi beni kim baydı?
Baygın bir. Bu da baygın. Tamam öldüler.
Beni kim baydı abi? Onlar mı baydı?
Muhtemelen. Biz.
İstesene Uygar.
Kastı.
Benzin, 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 benzin.
Kastı. Durdum burada. Araba. Araba.
Solda buggy.
Sol buggy.
Bu nasıl patlamaz ya?
O adamdaki şanstan istiyorum yalnız ben var ya.
Drop'u al, aldı herhalde.
Ananı.
Durmuş orada. Helal.
Kasmasa ilk mermim boşa gitmeyecekti. Kastı.
Ben etrafa bakıyorum.
Bakın.
Bende hiç sis, bomba hiçbir şey yok abi.
Abi şuraya araba durmuş galiba.
Durmuş olabilir.
Ev dolu.
Aynen.
Beyler.
Nerede? Evet.
Orada iki araç var.
A V M. A V M var.
Aldım abi onu.
Mermisini çok harcama bak. Biterse ben geçebilirim ona. <laughs>
Olur abi.
<laughs>
Buraya araba durmuş aynen. Aşağıda durmuş.
Hem de iki tane durmuş, biri çatıda. Şey, buggy ile çatıya çıkmışlar.
Şu adamın e, benzini var mıdır? Dur bakayım bir ya. O adamın benzini varsa bir alayım geleyim.
Yok.
Bitti benzin. Adam var.
Oyun kastı galiba.
Ne taraf abi?
Burada A F K gibi sanki ama.
Dikkat et abi.
Baydım bunu.
Tamam. Yine kasıyor. Araba geliyor.
İşaret.
İki kişiler.
Baydım.
Evde kalacak onlar.
Helal. Süper.
Şurada adamlar var.
Evet, bir şey sıkıyor. A V M sıkıyor herhalde.
A V M mi o?
Şurada ağaçta.
Helal abi.
İki baygın.
Helal abi.
Bir tanesi sağda, bir tanesi solda. Üsttekini kaldıracaklar. Oynuyorum.
Abi birine çok vurdum ama kime vurdum bilmiyorum.
Of.
Helal.
Of of of.
Muhtemelen asist saydı bana. Çünkü bir tanesine H S attım yani iki tane.
Oğlum ben böyle bir sprey atmamıştım daha önce ya. Nerede şu adamın lootu?
Alan dışıyız ve yirmi saniyemiz var.
Benzinimiz yok.
Sal beni, sal beni. Sal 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 sal.
Kanka.
Emre'ye koş, Emre'ye koş.
Abi hemen.
Araba geliyor bize doğru.
Ben bayılabilirim işte o araba bize gelirse.
Şurada. Sıkıntı yok, şurada durdu.
Yine abi. Can basıyorum. Tamam çok iyi. Onlar arkasından bir daha mı kovalıyor?
Alan dışıyız yine.
Adamlar gözükse. Alan dışıyız abi.
Alan.
Alan dışarıda bekleyecek kalacak.
Aynen çok dışarıda kalacak.
Buggy'yi alın. Önümüze bir yere koyun da cover mavır yaparız ya.
Aldım abi.
Kayalardan oynar mıyız? O kayalara coverlasana o aracı.
Bastı abi oyun.
Sağ sağ drop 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 drop.
Önümüz dolu.
Adam ağaçta. Baydım baydım baydım. Bomba geldi önümüz yerden.
Tamam abi. Arkadan sıkan var oraya.
Önümüz sis abi. Abi burası full adam.
Önümde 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 çektim.
Çok iyi. Başka yerden sıkan var. Aracı sıkıyor ya.
Ben de diyorum ki bomba nereden geliyor? Dikkat edin.
Aracı çektim biraz daha.
Ali Berat sen gözüküyor.
Halen daha
Evet abi ben öldüm galiba. Aynen.
Bir baydım.
Cover'ım abi şu an.
kim yok. Geliyorum sana doğru.
Attım.
Tamamdır. Orası da dolu ama. Şimdi sargın vesaire bir şeyin var mı?
Var var.
Tamamdır. Bu helal.
Abi siz yavaştan oynayın isterseniz.
Ay. Şu taraf var. Helal.
Oğlum adamları baydım lan, şu kayaya bir sprey atsanıza, sağ kaya.
Vurdum birine bayağı bayağı vurdum birine.
Ben de vurdum abi. Bayağı vurdum.
Abi hepsi H S yedi yemin ederim sana.
Bir tane mermi attım.
Helal helal helal.
Abi bütün mermim bitti. yirmi sekiz mermim var şeyde.
Şu an biraz alandayız.
M dörtte.
Adamlar var.
Dikkat et.
Abi bir tık içeri oynayalım mı? Şu ağaçlara.
Oynayacağız yavaş yavaş.
Terse verdi. Terse verdi. Koşacağız bunu.
dört v dört dört v dört.
Soldan oynayalım abi.
Abi hiç mermim yok bir tane silahta.
Oğlum adamları. Adamlar nerede ki? Birisi binsin araca.
Şeyde mansion var ya.
Sol biraz çukur ya. Soldan oynayalım. Gelin gelin. Soldan oynayalım.
Ev tarafı.
Şuralardan sıkıyorlardı.
Emre abi dikkat et. Çok uzaktasın. Hatta bayağı bir uzaktasın.
Adamlar evdeler.
Kasıyor.
Abi çatıda.
Pis lazım.
Sis yok, hiçbir şey yok.
Adamlar evdeler abicim ya.
dört ve dört kaldık. Abi fazla mermi çok güzel olurdu aslında.
Var mı işaret? Ha, karşımızdaki ev.
Adamlar evde diyor mu? Bir tane yedi.
Abi oradan bayman lazım senin.
Kanka bir tane yedi de. Bayamıyorum ki. Yol yaptım kendime, oynayacağım.
Ben önümüzdeki ağaca geçtim.
yirmi saniyemiz var.
Nereden gözüküyor bilmiyorum. Nereden sıkıyor? Sağdan mı sıkıyor?
Ben buradan girebilirim sanırım.
Hop.
Bir tane baydım.
Helal abi.
Gelsin abi.
Aşağı atladı biri. Lan yatma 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 yatma. Ne olur yatma, ne olur yatma.
Abi alan dışı onlar.
Alandayız biz.
Evet.
Tamam.
Çok güzel. Abi sis varsa şu araç çok güzel olur.
Ben sağ aç oynuyorum abi.
O aracı oynama, aracı oynama. Şu ağacı al Ali Berat, ağacı al, bekle.
Ağaca ağaca. Bura zaten abi.
Oğlum sağımız var mı?
Al, alan dışıymış burası.
Onlar dört mü önümüzde? Bak şu sağımız olabilir beyler. Emre oraya yat, sağın gelebilir. Alan geliyor, bırakın gelsin.
Bunlar bize çok açıktan gelecekler abi.
Alandayım.
Gelecekler. Bırakın oynamayın. Açı açı düşsünler iyice, tamam mı? Sıkmayın sakın. Sıkmayın sakın.
Tamamdır abi.
Sıkmayın.
Ben boost'umu fullüyorum bir şey olur diye. Daha beş kitim var. Kit olmayanı atabilirim sonradan.
Pencereden atladı.
Biri açıkta abi galiba.
Tamam bırakın oynasın. Geçemez. Hiçbir yere geçemez. Cover yok.
Alan bizdeymiş hem de bayağı bir.
Bekleyin, hep birlikte sıkacağız, tamam mı?
Abi sağınıza da bakın da. Bunlar dört olmayabilir.
Sağda Emre var, Emre.
Yok yok temiz. Arkam alan. Adam olamaz.
Aynen kanka.
Helal.
Helal olsun abi.
Adam yanımızda yatıyor oğlum.
Oy. Allah'tan görmedi ha.
Sakin oyna. Beni gördü.
Bana açacak.
Göstermeyin. Gösterme. Sıkma. Sıkma. Sakin oyna. Sakin oyna. Her şey kontrol altında. Gösterme.
H S aldım birini.
Gösterme. Gösterme. Göster. Hiç gösterme bak takım.
Birinin H S'si yok.
Baygın vermek istemiyorum şu dakikada.
Tamam abi.
Oyunun seyri değişir, anladın mı?
Birinin, birinin kaskını aldım eminim. Yerde yatan bir tane vardı abi, ona dikkat et.
Birinin
Tarıyor oradan.
Görebilirsem A V M ile deneyeceğim zaten de.
Gelecekler ya bize. yirmi saniye var. Helal abi.
Helal abi.
Çok güzel baydım.
yirmi ikiye sıfır, Allah'ım kafayı yiyeceğim.
Sağdan Emre vurabiliyor mu?
Koşuyoruz mu abi?
Hayır hayır, koşma falan yok oğlum. Bekleyeceğiz.
şu an açı yok kanka.
Tamam abi.
İkisi de aynı yerde.
Last'ı bilmiyoruz ama.
Hayır.
Oo, sağ taraf geldi.
Sana dedim sağa gelecek diye kanka ama.
Şu ağacın orada. Helal.
Helal.
Salak herif. Bu kadar basit işte.
Süper.
Of, güzel maçtı ya. Sonunda güzel bir tane maç çıkartabildik. Yemin ederim çok güzel maçtı ya. Oy. Abi şöyle dönüyorum lobiye. Kaç kill aldık lan? Şöyle döndüm. on beş, beşte buradan yirmi kill. Ee, yani hasarlar çok yokmuş ama hadi üç K'da hasar diyelim. Çıkmıyor üç K'da, üç K'ya yuvarlarız biz onu. Fena bir maç değildi. Takım elinize sağlık ya. Güzeldi vallahi. Ben zevk aldım bu maçtan. Hareketliydi.
Abi.
Abi sen.
Eyvallah. Atarız bunu. Like atın arkadaşlar bu arada.